Merhaba arkadaşlar. Özellikle borsamızda, BIST 100 endeksimizde 11.000 psikolojik direnci aslında yukarıdayken de psikolojik desteği oluyor. 11.000'i geçer geçmez yukarıda tutunamayıp tekrar aşağı sarkıyoruz. Hani geçen hafta sonuna doğru geçmiştik. Bu hafta başı tekrar altına sarktık. Yani bu bölgede bir kısa vade düzeltme yapacak gibi görünüyoruz. Geçen haftanın bir özelliği daha var. Onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Biliyorsunuz geçen hafta son halka arzımız Ecogreen Energy Holding'in pazartesi günü sonuçları açıklanmıştı. Ve pazartesi günü, yani aylardır, belki de yıllardır, hatta 2024, 2025, 2025'te bir tek bakın Gülermak'ta 595 bin katılımcı görmüştük. 498 bin taleple Ecogreen Energy Holding'de halka arzlara tekrar teveccühün arttığını gördük. Yani yatırımcı halka arz bekliyor. Halka arzlarla beraber yatırımcı sayısında artış var arkadaşlar. Yatırımcı sayısı 11 ayın zirvesine gelmiş. Geçen hafta Ekim haftası 24-31 Ekim haftası 127 bin yeni yatırımcı gelmiş. Şimdi biraz düşününce Ecogreen Enerji'nin halka arz taleplerindeki artışla beraber yatırımcılar ya halka arzlarda tavan furyası başladı, tekrar tavan serisi olacak diye geçen hafta borsaya tekrar giriş yaptılar. Ve tavanlardan bunu görebiliyoruz değil mi? Ecogreen'de yarın dördüncü tavana gideceğiz. Umuyoruz tabii ki. Şimdi şu bölgede 11.000 psikolojik direnci diyoruz ya ve psikolojik destek olacak o bize. Fazla tutunamadık arkadaşlar o bölgelerde. Çıkıyoruz, hemen bir hafta sonra geri düşüyoruz. Niye? Konjektürel güzel bir katalizör haber lazım. İçeride halka arzların gelmesi tam olarak yeterli değil. Yatırımcı sayımız artıyor. Evet, amenna diyecek şeyimiz yok. Bakın Endeks 24 paylaşmış. 127 bin kişi gelmiş. Toplamda 6,5 milyon üzerine tekrar çıkmışız. 8 milyonları gördük ya. 8 milyonlara tekrar ulaşmamız lazım. Yeni halka arzlarla beraber ki yarın gelecek SPK bülteninde de artık biz yeni halka arz onayı bekliyoruz. Sayın Gönül'ün ve Sayın Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar bence bu hafta iki yeni halka arz onayı gelecek. Ki ah gelse de katılsak dediğimiz, dört gözle beklediğimiz halka arzlardan birkaç tane gelse süper olur. En azından yatırımcılar biraz olsun. Faiz düşmüyor. Borsaya gelelim. Arsa, ev, araba alacak paramız yok. Borsaya gelelim. Altındaki balon sanki biraz söndü. Borsaya gelelim diyenler gelecek arkadaşlar. Yeni halka arzlarla beraber yine tavan serilerimiz oluşacak. Biz de buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Umuyoruz yatırımcı sayımız artmaya devam eder. Görüşürüz tekrar.